Ben çözüm için aradım. Beklenmedik şeyler, sözler olunca dediğim edepsiz. Artık oradan sonra beni kimse ikna edemez. Arabada da çok dostum aradı benim. Gitmene de gerek yok diye. Hayır. Ben her zaman kendi işimi kendim yaptım. Başka türlü soğumazdım. Çünkü benimle hiç kimse böyle konuşamaz. Konuştuğu zaman bunun bir karşılığı olmalı. Sözel, neyse. Ben de bunu çözmeye gittim bu teklife. Sen benden böyle konuşamazsın gibisi. Yani davete icabet ettim. Orada artık bir kişinin beni döndürmesi çok zor.
Aslında konuyla benim hiç alakam yok. Biz biliyorsun burada Fatih Hoca'nın damadıyla komşuyuz. Aramızda herhangi bir sorun yoktu ama çok yüksek bir ahşap duvar örmüş. Bu çarşının yönetimi zaten izin vermiyor. Vermediği için yönetim onların bu duvar ahşabın kalkmasını isteyince bunlar da benden şüpheleniyor. Şüphelenince bunlar da Fatih Hoca'yı arıyorlar. Fatih Hoca da beni arıyor. Fatih Hoca da beni aradıktan sonra telefonla konuşuyoruz. Telefonda beni tehdit ediyor. İnşallah diyor sen yapma, şikayet etmemişsin. Hocam ben yapmadım dedim. Sen diyor benim damadımın yanında niye gidip dükkan açıyorsun? Dedim hocam sana mı danışacağım? Ben dükkanı nerede açacağım, sen mi karar vereceksin? Ondan sonra telefonla beni arıyor. O zaman benim Alaçatı'ya gelmem gerekir herhalde dedi. Dedim ki hocam beni tehdit etme. Ondan sonra beni tehdit ederek Bodrum'da uçağa atılıp geliyor. Geldi benim mekanıma akşam ben olduğum yere geldi. Gelince de hava yaptı ama kabadayı adam geldi. Tamam kabadayılık yaptı geldi. Ondan sonra atıştık. Niye kaçıyorsun? Dayak yedi. 2 saniye içinde kayboldu. Kavga eden adam kaçar mı ya? Kabadayı adam kaçmaz. Yıllarca insanlara böyle yutturmuş. Yıllarca herkese böyle gider yapmış, balon yapmış ama hiçbir icraat yapmamış. Herhalde yıllarca insanlara yaptığı eziyetten dolayı onların ahını alarak bana denk geldi. Zamanla herkes görecek, maç yeni başlıyor. Maçın sonucu bakacağız.
Üzerlerine alınanlar vardır. Zor bir süreç miydi? Evet zordu. Ben hayatımın hiçbir döneminde hayat davalarımı kolay kazanmadım zaten. Ama bu süreçteki gibi haksızlığa, manipülasyona ve kuralsızlığa da uğramadım. Ben sustukça birileri benim yerime konuşur oldu. Televizyona çıkıp atıp tutanların mahkeme salonlarında sundukları darp raporları gibi. Bu nedenle ne yaşadıysam ben yaşadım.